Herkese merhabalar arkadaşlar. Hudutsuz Sevda dizisi bir erken final yapar mı soruları çokça soruluyor biliyorsunuz arkadaşlar. Perşembe günlerinde birçok dizi yer alıyor ve Hudutsuz Sevda da adeta rakipleri bayağı bir güçlü diyebiliriz. Peki Hudutsuz Sevda'nın reytingleri nasıl? Şu an orta seviyelerde olan Hudutsuz Sevda'nın reytingleri iyi durumda diyebiliriz arkadaşlar. Peki kimler Hudutsuz Sevda bir erken final ile karşılaşmasını istiyor? Videoyu beğenelim, sayımızı gösterin. Ayrıca Hudutsuz Sevda hakkındaki fikir ve düşüncelerinizi de yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Yorumlarınızı da bekliyor olacağım arkadaşlar. Peki yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Yılmaz'ın muhteşem operasyonuyla ele geçen Halil İbrahim tabii ki de konuşturulmaya çalışacak. Çünkü arkadaşlar Yılmaz Halil İbrahim'in devletin adamı olduğunu düşünüyor ve bu konu hakkında konuşturup daha sonra infaz edecek. Çünkü devletle ilgili herhangi bir kişiyi yanında tutmak istemiyor arkadaşlar. Yeni bölümlere ait detaylar geldikçe dizimiz hakkında buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki dizi analizimizde görüşürüz. Sağlıcakla kalın.